Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bizim bir virüsümüz var, ondan bahsedeceğim. Uzak Doğu'da çıkmasından kısa bir süre sonra Avrupa, Asya, Avustralya, Amerika ve Afrika kıtasını etkisi altına alan koronavirüs. Şu anda dünyada koronavirüsten hayatını kaybeden kişilerin sayısı bin yedi yüz bin yedi yüz bin yedi yüz yüz elli dokuza yükseldi. Dünyada vaka sayısı üç bin dokuz üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz Z yükseldi. Türkiye'de hasta sayısı dokuz yüz kırk yediye yükseldi. Can kaybımız ise yirmi yedi kişi arkadaşlar. Ee, koronavirüs başlayalı Türkiye ilk başta onu şaka sanmıştı. Sonra evde tıkıldık kaldık biliyorsunuz. E, altmış beş üstü, altmış beş yaş üstü e, bayağı bayağı kızdılar bu olaya. Evet arkadaşlar, biz de öyle böyleyiz. Abone ve like'larınızı bekliyorum. Koronavirüs e, videolarım gelecek e, ve son dakika hadi haberlerini sen, size iler, iler, e, iletmeye çalışacağım. Güzel güzel. Evet, Fahrettin Koca'dan aldığım bilgilerden size yararlandırmak istedim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.